Genç arkadaşlar merhabalar. Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından hazırlamış olduğumuz Y K S'ye hazırlık sürecinde konu anlatımları ve soru çözümleriyle karşınızdayım. Ben öğretmeniniz Hilal Demir. Kıymetli arkadaşlar, din ve bilim konusuna devam ediyoruz. Hatırladınız mı? Ben üniteyi bitirmeden önce, yani başlangıçta farklı kavramlar vermiştim ve sonunda yeniden bu kavramlarla sonlandırmıştım. Camiyi anlatmıştım, mektebi anlatmıştım, medreseyi anlatmıştım, Darül Kurra, Darül Hadis, Beytül Hikme, kütüphane, rasathane ve şifahaneden bahsetmiştim arkadaşlar size. Ve demiştim ki bu kavramlar önemli. Çünkü biz buralardan soru bekliyoruz demiştim. Şimdi hemen hızlıca bunları tekrar edip sonra bunlarla ilgili hap bilgileri vereceğim size, olur mu? Cami ve mescit arkadaşlar cem kökünden türeyen bir e, kelimeydi. Bir araya toplayan, bir araya getiren anlamını taşıyordu. Ve bu mabedin küçük olan kısmına da mescit diyorduk. Bir az sonra tekrar böyle geniş şekilde anlatacağım. Mektep, hatırlıyorsanız ilkokul öğrenme seviyesine, eğitim öğretim kurumlarına ne diyorduk? Mektep diyorduk. Ve mekteplerin ilk defa ortaya çıkış zamanı için Bedir Savaşı'ndaki o esir değişimlerini e, öne sürmüştük. Ve demiştik ki bu zamanda ortaya çıktığı düşünülmektedir demiştik. Medrese fakülteye karşılık gelen eğitim kurumlarıydı. Yani lisans, liseden sonraki lisans eğitimine denk gelen e, kısmı medrese olarak geçiyordu. Darül Kurra, Kur'an-ı Kerim'i okuma ilmini uzmanlık derecesinde öğreten okullara demiştik. Darül Hadis ise hadis ilimleriyle ilgili olan e, eğitim öğretim kurumlarına veriliyordu bu isim. Beytül Hikme ise yüksek seviyede ilmi araştırma ve eğitim faaliyetlerinin yapıldığı kurumlardı. Kütüphane Emeviler döneminde ilk ortaya çıkmıştı ve Harun Reşit zamanında da bu kütüphaneler çoğaltılmıştı arkadaşlar. Rasathane gözlem evi demekti. Astronomik gözlemler yapmaya yarayan binaları biz ne diyorduk arkadaşlar? Rasathane diyorduk. Şifahaneden bahsetmiştim ve bu genel anlamı bimarhane olan kavramın <coughs> farklı şekillerde kullanıldığı kelimelerden de bahsetmiştim. Hastahane, darüşşifa, darüssıha, tımarhane ve şifahane hepsi birbirinin yerine kullanabilen iç içe geçmiş kavramlardı. Gelelim cami ve mescide arkadaşlar. Cami ile mescidin ayrıldığı noktayı şöyle tespit edeceksiniz. Minber, hutbe ve cuma namazının kılındığı mekan camidir. Mescitte bunlara yer verilmez arkadaşlar. Mescitlerde öyle cuma namazı kılınmaz. Onlar küçük yerlerdir, minik yerlerdir. Hemen orada bireysel namazlarımızı kılarız ya da hani imamın arkasında eğer cemaat oluyorsanız, ama bu da mustakildir. Ama cuma namazları öyle değildir arkadaşlar. Cuma namazları tamamen camilerde kılınır ve minberi ve hutbesinin okunduğu mekanlara biz cami diyeceğiz. Bu ayrımı böyle tespit edeceğiz. Anlaştık mı?
Şimdi bu e, hani sıralamış olduğum kavramlardan, yani eğitim kurumlarından bahsederken Darül Erkam'ı da atlamamak gerekiyor. Çünkü Darül Erkam İslam medeniyetinin aslında ilk eğitim kurumudur. Neden böyle bir şey söyledim? Çünkü hatırlarsanız gizli davette bulunurken Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem e, Darül Erkam, yani Erkam'ın evinde gizli gizli insanlara tebliğde bulunmuştu. Ne kadar? üç yıl kadar, öyle değil mi? Yani bir eğitim öğretim kurumuna dönüştürülmüştü Darül Erkam, Erkam'ın evi. O yüzden bu kavramı, bu tabiri unutmayacağız. Darül Erkam tabirini gördüğünüzde İslam medeniyetinin aslında ilk başlamış olduğu eğitim kurumu dersek yanlış yapmış olmayız arkadaşlar. E, mektepten bahsetmiştim. Hatırlıyorsanız mektepler ilk, ilk okul seviyesine eşdeğer gelen eğitim kurumları demekti. Ancak mektep Gülbankı tabiriyle karşılaşırsanız arkadaşlar bu duası demek. Gülbank dua demek, yani mektep duası. Hani başlama duası. Giriyorsunuz ya böyle mektebe. Öyle Bismillah diye başladığınızda orada edilmiş olan duaya mektep Gülbankı diyoruz. Bir de mektep ilahisi diye bir tabir daha karşınıza çıkabilir. Bunu da böyle şuraya not alayım. Bu da mekteplerde kullanılan, söylenilen, ifade edilen ilahiler aslında. Tabir birebir aynı. Gelelim medreseye arkadaşlar. Medreseler, hatırladınız mı? Lisansa denk gelen eğitim kurumları demiştim size. Hicri üçüncü ve beşinci yüzyıllarda ortaya çıkıyor ve medreselere örnek tabii ki ilk etapta Nizamiye, sonra Fatih döneminde ortaya çıkan Sahn-ı Seman medreseleri, Kurtuba medreseleri gibi medreseleri sıralayabiliriz arkadaşlar. Lisans eğitimine denk gelen kısmına biz medrese diyoruz, tamam? Darül Hadis, hatırlarsanız hadis evi, hadislerin anlatılmış olduğu okullara, eğitim öğretim kurumlarına Darül Hadis diyorduk. Osmanlı'da ilk defa İznik'te kurulmuş arkadaşlar. Anadolu'da ilk defa Çankırı'da oluşturulmuş, kurulmuş Darül Hadisler. Müstakil olarak ise arkadaşlar Darül Hadis-i Nuriye adı ile Atabey Nurettin Zengi tarafından kurulmuştur. Bunların üçü hap bilgi şeklinde belki olur ya karşınıza çıkar diye buraya not aldım. Unutmayın. Bunu cebe atalım, ezber yapalım bunları. Çıkmazsa da ya nasip, ama çıkarsa da e, ya duymamıştım demeyelim. Beytül Hikme, hatırlarsanız bu en yüksek seviyede eğitim öğretim kurumlarına o araştırmanın, bilimin, ilmin zirve bir şekilde e, ortaya dökülüp de araştırıldığı eğitim kurumları biz ne diyorduk? Beytül Hikme diyorduk. Arkadaşlar Beytül Hikme'nin acı sonu kim tarafından getirilmiş? Moğollar tarafından getirilmiş. Maalesef Moğollar yakıp yıkmışlar Beytül Hikme'yi ve geriye çok da bir şey bırakmamışlar. Kütüphane tabiriyle devam edeceğim. Kütüphane Endülüs Emevileri tarafından kuruluyor arkadaşlar.
Büyük Selçuklularda Nizamiye medreseleri kurulduğu zaman işte onun kütüphaneleri de beraberinde kuruluyor. Türkiye Selçuklularında Konya'da kuruluyor kütüphane. Osmanlı'da Fatih döneminde kuruluyor. En zengin zamanı ise kütüphanelerin ikinci Beyazıt döneminde. Bunları da böyle hap bilgi olarak şuraya kocaman bir yıldız atalım. En yoğun olduğu şehirler ve en yoğun bir şekilde en üst seviyeye çıkmış olduğu e, padişahlardan da bahsettim. Gelelim Müslümanların bilim alanında yaptığı çalışmalara. Şimdi arkadaşlar tefsir, hadis, kelam, fıkıh gibi sıraladığım bu ilim dalları temel İslam bilimleri şeklinde geçiyor, öyle değil mi? Temel İslam bilimleri. Bakın tefsir dediğimiz şey neydi hatırlayın hemen. Kur'an-ı Kerim'i anlama, yorumlama ilmine biz tefsir ilmi diyorduk. Çünkü Allah Teala o ayeti celileyi bize vermiş, anlamamız için Allah'ın Resulüne indirmiş. Allah'ın Resulü açıklaya, açıklamış, sünnetiyle, hadisleriyle bize bildirmiş. Bizler de kendi yüzyılımıza, kendi çağımıza, kendi coğrafyamızda tevil ediyoruz. Bizim yaptığımız şey tevil. Çünkü biz sıradan bireyleriz arkadaşlar. Ancak bu ilmin uzmanları e, ne yapıyorlar? Tefsir alanında uzmanlaşıyorlar ve bu insanlara biz ne diyorduk? Müfessir diyorduk. Tefsir çalışması ile uğraşan kimselere müfessir diyoruz arkadaşlar. Bunların başında sıralayabileceğimiz isimleri söylüyorum hemen. Bunları ezber yapacağız. Taberi, Maturidi, Zemahşeri, Elmalılı Hamdi Yazır, Fahrettin Razi, Beydavi, İbn Kesir gibi isimler tefsir alanında zirve isimlerdir arkadaşlar. Hala daha biz e, bu müfessirlerin tefsir kitaplarını okuruz. Kendimizce de yorumlarız. Yorumladığımız şeyin adı işte tevil oluyor arkadaşlar. Hemen şuraya küçücük bir not alayım, tamam mı? Tevil neydi? Yorumlama. Bu yüzden bu kimseleri ezberleyeceğiz ve e, tefsir alanında çalışma yapan bu isimlerin yalnızca tefsir alanında yaptığını, yani bilimlerde ayrıştıktan sonra ben bunda uzmanlaştım demediğini unutmayacağız arkadaşlar. Böyle bir şey demiyorlar. Bu sınıflaşma bizi, bize yakın zamanda oldu arkadaşlar. O zamanlarda ilim, bilim bir bütündü. Yani tefsir alanında çalışma yapan bir kimse tarihte de yapıyordu. Örneğin Taberi. Bakın arkadaşlar, Taberi hem bir müfessir hem de bir sonraki sayfada göstereceğim. Aynı zamanda da bir tarihçi. Bakın şuraya yazdım. Gördünüz mü?
O yüzden hani bir ismi dört beş yerde görebilirsiniz. Çünkü ilimler sınıflandırılması, sınıflandırması henüz olmamış. Bilim bir bütün, ilim bir bütün. Bizim dönemimizdeki gibi uzmanlaşılmadı. Ama o dönemin o ilim sahası gerçekten alanında uzman isimlerdi. Taberi çok ünlü bir tarihçidir, uzman bir tarihçidir. Aynı zamanda uzman bir müfessir de. O yüzden haklarını yemiyoruz. Bu isimleri bilerek buraya yazdım. Önemli ve kıymetli isimler arkadaşlar, ezberleyelim. Hadis. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın söylemiş olduğu sözlerdi. Hatırladınız mı? Şimdi bu sözleri bize nakleden isimler var arkadaşlar. Alimler var. Bunlara ne diyorduk arkadaşlar? Muhaddis ismini veriyorduk. Ve bu muhaddisleri sıralarken hadis ilminde hiçbir tartışma götürmeyen, bütün kimselerin ortak olarak görüş bildirdiği ve sahih denilen alimler var. Ve bunların kitaplarına da ne demiştik? Kütübü Sitte ismini vermiştik. Yani altı kitap. Nelerdi bunlar? Buhari'nin kitabıydı, Müslim'in kitabıydı, Tirmizi'nin kitabıydı, İbn Mace'nin kitabıydı, Nesai'nin ve Ebu Davud'un kitaplarından oluşan kısma Kütüb-i Sitte diyorduk arkadaşlar. Kelam. Kelam, akıl yürüterek işte o hmm, itikadi konularda e, fikir yürütmek, akıl yürüttüğümüz bu ilim dalına biz kelam diyorduk. Bunun alt, dolu, alt kolu da, alt dalı da akaid idi arkadaşlar. Bunu unutmayacağız. Kelamın alt dalı akaid. Bakınız İmam Hanefi'nin El Fıkhul Ekber kelamda oldukça meşhur bir eseri. Şunları sileyim hemen kafanız karışmasın. Tamam, bunu unutmuyoruz. İmam Hanefi'nin El Fıkhul Ekber'i kelam dalında yazılmış en önemli eserlerindendir. Maturidi'nin ve Eş'ari'nin isimleri de kelam ilminin içerisinde geçer. Çünkü ünlü kelamcılar sıralamasında en önde gelirler İmam-ı Maturidi de İmam-ı Eş'ari de. Fıkıh. Ebu Hanife'nin ismi elbette ilk sırada gelecek fıkıhta. İmam-ı Malik'in, İmam-ı Şafii'nin ve İmam bin Ahmet, Ahmet bin Hanbel'in isimlerini sıralı, sıralıyoruz arkadaşlar fıkıh ilmi açısından da. Gelelim bir diğer ilimlere. Coğrafya. Coğrafyada hatırladınız mı? Harizmi'den bahsetmiştim size ve Kitab-ı Suretil Arz adında bir coğrafi kitabı vardı. Ne demek bu arkadaşlar? Arz, yeryüzü, suret, yeryüzünün suretine dair bir kitap yazmış kendisi. Yani coğrafyasını çıkarmış, anlıyor musunuz? Coğrafya. sekiz yüz otuz yılında dünya haritası çiziyor arkadaşlar Harizmi. Seneye bakar mısınız? sekiz yüz otuz yılında dünya haritası çiziyor. Oldukça kıymetli, oldukça önemli bir bilim insanından bahsediyoruz arkadaşlar. Piri Reis yine aynı dünya haritasını çizmiş arkadaşlar.
El-Avfi pusulayı icat ediyor. Bakın bunlar Müslüman bilim adamları. Tarihe gelelim. Tarihte İbn İshak'ın ismini sıralıyoruz. Vakıdi'nin ismini sıralıyoruz. İbn Hizam'ın, İbn Sad'ın ve az önce tefsir dalında sıraladığım Taberi'nin isimleri tarih ilminde Müslüman bilim adamları sıralamasında bizim için önemli. Bunları ezber yapıyoruz. Anlaştık mı? Evet arkadaşlar, gelelim felsefeye. En sevdiğim dallardan bir tanesi. Çoğunuz aslında felsefeden değil, o hocam ya kafamı patlatalım şimdi ya, soru mu soracağız, sorularınıza nasıl cevap vereceğiz diyeceksiniz, diyorsunuz. Ya da felsefe hep yolda mıdır, yolda gitmek midir, bir türlü yolun sonuna varamıyor mu bu felsefe diyenleriniz var değil mi kendi aranızda? Felsefe güzel bir alandır arkadaşlar, güzel bir din, dildir. E, dildir diyorum çünkü felsefe dili gerçekten çok önemli ve çok kıymetli. Herkes bu felsefe dilini çok anlayamıyor. E, ama bu alan e, aklı işte zekayı biraz böyle ters çevirerek e, ortaya çıkarttığımız bir alan. Öyle güzel bir alan. Kindi'nin, Farabi'nin, Gazali'nin gibi pek çok ismi sıralayabileceğimiz e, ilim dalı, felsefe dalı. Bu isimleri unutmayın, olur mu arkadaşlar? Astronomi. Astronomi o hani gökbilimcilik ismini veriyoruz biz bunlara ve Ali Kuşçu en ünlü isimlerden bir tanesi. Bunun yanında kim var? Uluğ Bey. Astronomide en önde gelen Müslüman bilim adamları sıralamasında isimleri geçen iki isim. Ali Kuşçu yıldızların yerlerini gösteren cetveller icat ediyor arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Yılların, şey, yıldızların kendi aralıklarını, kendi mesafelerini, kendi yönlerini, yer yönlerini ortaya çıkartan cetveller icat ediyor Ali Kuşçu. Uluğ Bey ise Semerkant'ta rasathaneler e, kuruyor ve burada en önemli bilim, ilim çalışmalarının altına imza atıyor. Fizik ve kimyaya gelelim. İbni Heysem, optiğin kurucusu. Şu taktığımız gözlükler için var ya, İbni Heysem'e çok çok teşekkür etmeliyiz. Ee, kendisi bu konuda bizim hayatımızı kurtardı, öyle değil mi? Hipermetroplar yakını göremezken, miyoplar uzağı göremezken arkadaşlar biz bu optikler sayesinde artık odak noktamızı rahat bir şekilde odaklayabiliyoruz ve görebiliyoruz. İbni Cezeri ya da El Cezeri, sibermatiğin kurucusu arkadaşlar. Bakın ne kadar çok Müslüman bilim adamı varmış, öyle değil mi? Aslında biz sıralamaya kalksak hmm, falan diye düşünürüz ama ve ben sadece belli başlı örneklerden bahsediyorum. O kadar fazla ki Müslüman bilim adamları. Matematik elbette ilk sırada kim gelecek? Harizmi gelecek arkadaşlar. Cebir ilminde, yani matematik ilminde o kadar üst seviyede ki sıfırı buluyor ve matematik dehası olarak onun altına imzasını atıyor. İbni Heysem ve Harizmi arkadaşlar dört ve beş bilinmeyenli denklemlerin çözümünü buluyorlar ve matematik dünyasına bunu hediye ediyorlar.
Tıp. Tabii ki ilk aklımıza gelecek isim kim? İbn Sina. El Kanun Fit Tıp isminde hala daha e, sağlıkçıların faydalandığı, başucu kitabı yaptığı bir tıp kitabının kendisi sahibi. İbn Sina e, çok ünlü bir hem felsefeci olmasının yanında hem bir tıpçı olmasının yanında arkadaşlar pek çok alanda da uzmanlığını göstermiş bir isim. Elkindi ruh sağlığı ile ilgileniyor arkadaşlar. Yani ne? Psikoloji. Psikolojik o kadar ciddi e, tanımları, anlatımları, kıymetli betimlemeleri var ki o yüzden Elkindi aynı zamanda bir psikoloji uzmanı diyebiliyoruz. Hani hatırlıyor musunuz? E, anlatırken dedim ki sadece bunu müfessir olarak kabul etmeyin. Ünlü bir tarihçi demiştim Taberi için. O yüzden arkadaşlar bu isimleri sadece bir alan üzerinde kabul görüyor olan isim olarak kabul etmeyin. Çünkü sorularımızda şu geçiyor. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi matematik alanında uzman olan isimlerdendir diyor. Ama o matematik alanında sıraladığı isimlerin yanına İbn Sina'yı da koyar. Ya da e, Piri Reis'i de koyar. Anladınız mı? E, ama bir tanesine matematik alanında uzmanlaşmamış başka bir isim koyar. Siz Piri Reis'i coğrafyacı diye sayarken ama matematik alanında <coughs> e, söz sahibi değil derseniz Piri Reis yerine şuradaki E şıkkını işaretlerseniz soru gider. O yüzden hani bunları ezberleyin dememin ana sebebi buydu arkadaşlar. Bu aynı zamanda bir coğrafyacıdır, aynı zamanda bir matematikçidir, aynı zamanda farklı ilim dallarında isim yapmış birisidir. Bunları sıralıyoruz. Bunu, aa evet bu matematikçiydi diye bunu bir yuvarlak içerisine alıyoruz. Hemen bunun yanında bir Harizmi varsa, aa evet bu da bir matematikçiydi. O zaman A, B ya da bir, iki soruları çözerken buna dikkat edeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Tek bir dalın ım, ismi diye kabul etmeyin bu isimleri. Sabit bin Kurra. Arkadaşlar ilk anesteziyi buluyor. Şuradaki şeyi düzeltelim. Şey olmuş. İlk anesteziyi buluyor. Sabit bin Kurra. İlk anestezi Sabit bin Kurra'nınmış. Buna kocaman yıldız atalım, tamam mı? Gelelim sorularımıza. Güzel bir soru arkadaşlar. Hemen ne yapıyorum? Sorunun benden ne istediğini okuyorum. Yukarıda verilen özellikler hangi din alimine aittir? Hemen özelliklere bakalım. Hanefi mezhebinin yaygın olduğu yerlerde itikadi olarak kabul görmüş mezhebin kurucusudur. İtikadi. Hanefi mezhebi neydi arkadaşlar? Hı? Hatırlayanınız hemen hatırlayın bakalım. Fıkhi idi, öyle değil mi? Hanefi mezhebi fıkhi açıdan mezhebimizdi. Ama itikadi olarak sıraladığımızda hemen aklımıza kim gelecek Hanefi ile, eğer Hanefi mezhebinden bahsediyorsam itikadi olarak hangi mezhebe bağlı? Maturidi. Bakın hemen mezhebin adını yazdım. sekiz yüz altmış iki yılında Semerkant'ta doğmuş. Hmm.
Maturidi mezhebinin imamı, İmam-ı Maturidi zaten buradan ismini alıyor bu mezhep. Semerkant'ta doğmuş arkadaşlar. Ebu Hanife'nin inanç alanındaki görüşleri çerçevesinde ehli sünnet itikadını sistemleştirmiş. Arkadaşlar, ehli sünnet itikadını sistemleştiren isim İmam Maturidi, sistemleştiren. Ehli sünnet inancının kurucusu olarak kabul edilmiştir. Tabii ki kim bu isimlerden arkadaşlar? İmam-ı Maturidi. Şuradan şunu eleyeceğiz zaten. İmam-ı Şafii bir fıkhi mezhep, Şafii mezhebinin imamı. Gitti. İtikadi bir mezhep değil. Burada ikinci itikadi mezhep imamı Eş'ari ama o da Hanefi mezhebinin yaygın olduğu yerlerde itikadi mezhebi oluşturan kimse değil. Ya da sekiz yüz altmış ikide Semerkant'ta doğmamış. Buradan İmam Eş'ari'yi de elerim. İmam Ah- şey Muhammed ve Ebu Yusuf ise Ebu Hanife'nin öğrencileri idi. Hanefi mezhebini sürdüren isimlerdi. Onlar da fıkhi mezhebin isimleri. Öyle değil mi? Hemen İmam Maturidi'yi buradan işaretledim arkadaşlar. Güzel bir soruydu değil mi? Gelelim bir sonraki soruya. Yukarıda isimleri verilen İslam alimleri hangi alanda çalışma yapmışlardır? Bize, bizden istenen İslam alimini bulmak. Belhi, Piri Reis. Hmm, Belhi belki tanıdık gelmedi ama Piri Reis nereden tanıdık geldi arkadaşlar? Coğrafya sahası, neden coğrafya sahasından tanıdık gelmiş de dünya haritasını çizmiş, hatırladınız mı? Seyidi Ali Reis, evet bu bir coğrafyacıydı arkadaşlar. Uluğ Bey bir coğrafyacıydı. Katip Çelebi, hmm, düşündüm düşündüm tam net bulamadım. E ama burada üç tane isim zaten coğrafya alanıyla gelmiş, öyle değil mi? Bunların tamamı arkadaşlar Katip Çelebi, Uluğ Bey, Seydi Ali Reis, Piri Reis ve Belhi coğrafya alanında çalışma yapmış isimlerdir. Bunları ezberleyelim bu isimleri. Gelelim bir diğer sorumuza. Şuradaki on ikiyi unutmuşuz. Hemen karaladık, görmüyoruz. Hemen soruya, sorunun bizden ne istediğini okuyoruz. Aşağıdakilerden hangisi bu kurumlardan biri değildir? Bakalım neler değilmiş. İslam dünyasında akıl hastaları için özel hastaneler yapılmıştır. Hmm, akıl hastaları için yapılmış olan özel hastaneler. Bunu cebe koyduk arkadaşlar. Zihnimizin bir kenarına oturttuk. Gökyüzü olayları ile ilgili gözlem yapmak için kurumlar açılmıştır. Hmm, gözlem, gökyüzü neydi? Gökyüzü bilimi. Şurada akıl hastaları hemen işaret koydum. Yüksek seviyede ilmi çalışmalar ve tercüme faaliyetleri, yüksek seviyedeki ilimlerden bahsetmiş. Hazreti Peygamber'in sözlerinin öğretildiği ve bu konuda uzmanların yetiştirildiği kurumlar. Hazreti Peygamber'in sözleri neydi? Hadis.
Hemen eleyelim bakalım şıkları. Hazreti Peygamber'in sözleri neydi arkadaşlar? Hadisti. Yani Darül Hadis eledim. Yüksek seviyede ilmi çalışmalar yapılan, tercüme faaliyetlerinin yapıldığı yer neresiydi? Beytül Hikme'ydi. Eledim. Gökyüzü olayları rasathanelerde yapılıyordu, öyle değil mi? Eledim. Akıl hastaları için özel hastanelere ne isimler veriyorduk arkadaşlar? Şifahane. Geriye ne kaldı? Darül Huffaz kaldı arkadaşlar. Hangi ev demekti bu? Ezber yapılan, Kur'an ilmiyle uğraşılan ev demekti, öyle değil mi? Darül Huffaz, Kur'an ilmiyle uğraşılmış olan eğitim kurumlarına verilmiş olan isimdi. İşte burada konumuzu bitirdik arkadaşlar. Hepinizi canı gönülden tebrik ediyorum. İnşallah buraya kadar güzel gelmişsinizdir. Yüreklerinizden öpüyorum her birinizi. Kendinize çok iyi bakın. Soru sayılarınız artsın. Çalışmalarınızda inşallah böyle güçlü, kuvvetli, kudretli bir şekilde son sürat asılın. Az kaldı arkadaşlar. Ee, zaten birkaç bölüm sonra da artık Y K S konularını tamamlamış olacağız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın lütfen. Hoşça kalın, hoşça kalın.